Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane karpuz deneme yapacağız bugün. Sezonun 2025'in ilk karpuzu, şöyle göstereyim. Tabii önce tartacağım. Bunu tartmam lazım. Çünkü bayağı büyük. Şöyle kameramana vereyim.
Maşallah.
Kafamla büyüktür benim. Bir bakalım. Evet, karpuzu tartacağız bakalım.
Şekil bu.
Yılın ilk karpuzu. Karpuzda ne olacaktı? Şura küçük olacak.
Ben 13,5 diyorum.
Tamam.
Ben 15 diyorum.
13.
Ben de 14 diyorum hadi.
13 var, 14 var, 15 var.
Ben de 100 diyorum.
Tamam.
Zeynep sen?
Sıfırla da öyle tak. Tamam, tak.
Ben 13.
Tak bir.
Hanım kaç diyorsun?
Bilmiyorum, ben tartmadım.
Birimiz tartmadı. 15.
Açalım mı?
Yük bindirme.
6 7 mi?
Sıfırlasın. Tamam, kaldır.
Anne abi.
Kaldırabilirsin.
Anne abi.
Şöyle gösterelim. 15 buçuk. 15 buçuk kilo. <laughs> Bir de
Kesmeyi mi şey yapalım? Böyle mi?
Evet. Senenin ilk karpuzu, hadi bakalım.
Evet.
Bembeyaz.
Bembeyaz. <laughs> Aç aç.
İyi be. Çok şükür. Ama niye ses çıkarmadı? Ay, sıcaktan.
Sıcak.
Kes ortadan, Anıl tatsın bakalım. Anıl'la Ufuk hadi. Tadına bakın bakalım ilk.
Elin çek elini.
Anıl bak bakalım tadı nasıl.
Eniştenin biz de bakmasak olmaz.
Güzel mi?
Güzel.
Ufuk. Ufuk bakar mısın bana? Afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Karpuzla ilgili bir bilgi vermeye çalışacağım. Şu bölgeye geçen sene karpuz dikmiştik. Bu sene de kendi çekirdeğinden kendi çıktı oldu.
Bir yere karpuz dikildiği zaman 5 yıl dikilmemesi gereken konu. Dikebilirsin. Yaprakları gür olur. Ama karpuz olmaz. Karpuz küçük oluyor. Minik. Burada da bu sene yerini değiştirdim. Karpuzlar öbürleri şurada. Serenin altındaydı. Burada da bu sene buraya diktiğim bir tane de arttık. 15,5 kilo geldi. Buradaki anlatmak istediğim şey de şimdi gidelim. Karpuz görüyorsunuz. Görüyorsunuz zaten iri. Buradakilere kökü bu. Bunlara kuyu kazdım. Kuyunun içine hayvan kemresi, yanmış hayvan kemresi koydum. Bir tane de kuyu kazmadan diktik. O da burada. Bakın. Kökü yukarıda diye suladım onu. Öbürlerine bir ay oldu. Şunlara su vermiyorum. Tatlansın diye. Artı patlamasın diye. Yani buradaki bu şu karpuz 3 kilo civarı. Bu da yani 1,5 kilo falan. Kavun gibi bir şey. Belki biraz daha büyür. Ama kuyu kazarak yaptığım karpuz gibi olmuyor. Bir de aşağıdaki karpuzun yapraklarını göstermiştim az önce. Buradakilerin yapraklarına bakın. Onun kadar gür değil. Onun kadar neşeli değil ama verim iyi. Ben bir kökten 10-15 tane karpuz istemiyorum. Ben bir kökten bana bir tane iki tane karpuz olsun. İyi olsun, tatlı olsun. Yetiyor. Evet, kışlık kavunlarımız. Tabii bu kavunlar da gene kuyu içinde. Önce kuyu kazdık, hayvan kümesi koyduk. Üzerine toprak attık, üzerine fideyi diktik. Ondan sonra büyümeye başladık. Buradakiler de Süreyya kavunumuz. Kavun verimliliği çok güzel. Tabii yemekte nasip olursa Evet. Karpuzumuz şimdi yeni, öbürleri bayağı büyüdü. Yeni dökmeye başladı. Şurada var bir tane. Bu çürüyecek, bu yamulmuş. İşi bitmiş. Yeni dökmeye başladı tekrar. İkinci dökümler genelde ilk döküm gibi güzel olmuyor. Tadı güzel olmuyor, lezzetli olmuyor. Bu gene yeni döküm. Dediğim gibi az önce tarttık. 15,5 kilo geldi. Evet, bu haftaki konumuz karpuzdu. Şimdi karpuzun su isteyip istemediğini nasıl anlıyorduk? Şu uç yukarıya kalkık olur şöyle. Şöyle olur. Ama aşağıya düşmüş. Su istiyor ama su vermiyorum. Bir de böyle bir şey deniyoruz. Toprak koyduk. Devamı buradan saçaklanacak mı? Onu da deniyoruz. Muhakkak saçaklanır diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.